Anadolu'da özellikle batıda Çanakkale ve Edirne, doğuda da Erzurum, Kars ve Ardahan'ın tabya mimarisi bakımından oldukça zengin olduğunu söyleyebiliriz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi özellikle bu coğrafyada doksan üç Harbi olarak da bildiğimiz o meşhur Osmanlı-Rus savaşları esnasında Ruslardan gelebilecek tehlikelere karşı koyabilmek amacıyla hatta şehrin önemli noktalarını, önemli girişlerini ve boğazları kontrol edebilmek amacıyla on dokuzuncu yüzyıldan sonra bunların inşa edildiğini söyleyebiliriz. Şu an itibariyle e, ayakta e, varlığını devam ettiren yirmi beş tabyanın e, kesinlikle varlığını biliyoruz. Ama bunun yanı sıra e, kaynaklardan e, tanıdığımız, bildiğimiz ama günümüze ulaşamayanları da dahil ettiğimizde e, bu sayının e, kırk altıya çıktığını da söyleyebiliriz.
Kars'taki en erken e, tarihli tabyanın e, Dere Tabyası e, veyahut Süvari Tabya e, adıyla da bilinen ve bugün Peynir Müzesi olarak hizmet veren e, tabyanın olduğunu e, söylemek gerekir. Ve e, bin yedi yüz ellili yıllarda inşa edilen bu tabya e, aslında e, İran'dan gelebilecek saldırılara karşı e, inşa edilmiş bir yapı ve e, son yıllarda biliyorsunuz e, burası e, interaktif bir e, peynir müzesine dönüştürülerek e, bugün e, yerli ve yabancı ziyaretçilerin e, hizmetine sunulmuş durumda. Erken tarihli bir diğer tabyamız ise Kanlı Tabya. Yine bugün Kafkas Cephesi Harp Tarihi Müzesi olarak hizmet veren bu tabyanın da on dokuzuncu yüzyıl başlarında Rus saldırılarına karşı koymak amacıyla inşa edildiğini ve bin sekiz yüz yirmi sekiz yılındaki bir gece baskınında içindeki tüm askerlerin şehit olmasından dolayı Kanlı Tabya olarak adlandırılmakta.
Hayır, sadece şeylerini indirecekler telefona. Uygulamayı.
Tabyalar e, ortada bir ana karargah binası ve bunun etrafındaki e, hendekler ve toprak tahkimattan e, ibaretler. Tamamen yer altında e, olan, inşa edilen e, tahkimatlar, karargahlar ve koğuşlar da söz konusu. Ama e, genel olarak ortada e, hilal şekilli veyahut haçvari planlı veyahut e, dikdörtgen planlı e, bir kuruluşa sahipler. Yine e, Kars'ın e, Ardahan çıkışı üzerinde e, önemli iki e, tepeyi tutan Karadağ ve Arap tabyaları söz konusu ki e, bunlar da e, hem e, dönem mimarileri e, sebebiyle, yani dönemsel mimariyi e, en güzel şekilde yansıtan eserler olarak karşımıza çıkmakta.